Yağmurlu bir Texas'tan ve yeni videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, Texas Longhorn maçına gideceğiz. Amerikan futbolu maçına, kolej futbolu maçına. Ama hava güzel gösteriyordu. Şu anda acayip bir yağmur başladı ve bu yağmur durmazsa nasıl olacak bilmiyorum. Güzel bir maç olacak. Geçen hafta kazanmışlar. Bu hafta stat e, full house. Biletler tamamen satıldı. Biz de bugün maça gideceğiz ama e, şu andaki yağmur ne gösterir bilmiyorum. Yağmurun durumuna bakacağız. Ona göre harekete geçeceğiz. Size biraz etrafı göstereyim. Yağmur ekrandan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu anda bayağı şiddetli bir yağmur var. Bu yağmur inşallah duracak, güneş açacak, etraf kuruyacak ve biz de gideceğiz. Sıcak hava, tişörtlü duruyorum. Bir sıkıntı yok. Sadece ıslaklık biraz problem. Maça gitmeden önce kanalıma abone olup videoları beğenip ve görmek istediğiniz tarzda videoları da aşağıda belirtirseniz yorumda çok mutlu olurum. N B A maçlarına gideceğiz, futbol maçlarına gideceğiz, sürprizlerimiz var. Ee, bizimle kalın, takipte kalın ve hava durumunu kontrol edip maça doğru yola çıkacağız yakında. Görüşmek üzere. Yağmur dindi, spora geldim. Bugün kardiyo günüydü. Kardiyomu yaptım. Şimdi bir alışveriş yapacağız. Longhorn tişörtümüzü alacağız. Hazır hale geleceğiz. Stadın etrafı kalabalık olursa daha güzel bir video olur. Size etrafı göstermek istiyorum. Üniversite futboluna verilen değeri göstermek istiyorum. Hazırsanız alışverişe gidiyoruz. Oradan da maça doğru yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Gördüğünüz gibi hava çiçek. Tam maç oynamaya müsait. Mükemmel bir hava var burada. yüz bin kişilik bir stadyuma gidiyoruz. Tekrar söylüyorum, bu normal bir üniversitenin Amerikan futbolu takımı. Stadı yüz bin kişilik ve mükemmel bir ortam olacağına inanıyorum. Hep birlikte göreceğiz. Arabayı Kevin'in evine bırakıyoruz. Çünkü o bizi stadyuma bırakacak. yüz bin kişinin olduğu yerde araba park edecek yer bulamayabiliriz. Sizi ben bırakayım, sonra siz başınızın çaresine bakın dedi. Yola çıkıyoruz. Görüşmek üzere. Statta görüşürüz. Hoşçakalın. Evet, geldik. Yaklaşık bir on beş dakika yürüme mesafesindeyiz. Ee, bizi bıraktılar stada yakın bir yerde. Çünkü stadın oraya girmek imkansız. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Ee, kalabalıklaştığı zaman size etrafta olan etkinlikleri de göstereceğim. Yaklaşık yüz bin kişi olacak stadyumda. Ee, kalabalık bir maç. Trafik inanılmaz yoğun. Şimdi size biraz trafiği göstereceğim. Göreceksiniz ne demek istediğimi. Polisler yolu kapatmış. İnsanlar yavaş yavaş stada yürüyor. Ve biz de stada doğru gidiyoruz. Evet, stadyuma geldik. Bando takımı hazır.
Burada üniversite maçları, özellikle Austin Üniversitesi'nin futbol takımı maçları büyük olay. Gördüğünüz gibi insanlar akın akın gidiyor. Etkinlikler. Çok şanslıyız. Biz de başlangıcına geldik bando takımının. Şimdi onlar da stadyuma yürüyor. Biz de stada doğru gidiyoruz. Kalabalığı size göstereceğim ilerledikçe. Ee, burası ortam ısınıyor. Biz de ortama dahil olmaya başladık. Bando takımı daha demin size söylediği şeyi söyleyeyim. Beat the hell out of Wyoming diye bağırıyorlardı. Bugün Wyoming ile oynayacaklar. Wyoming Üniversitesi ile. Onların canını okuyun diye bağırıyordu bando takımı. Ona göre marş yapmışlar. Ee, şu anda bağıra bağıra gidiyorlar. Burada bir sürü yemek, içecek yerleri var. Maçtan önce gelip burada saatlerce takılabilirsiniz. Alışveriş yapabilirsiniz. Full. Yaklaşık yüz bin kişi olacak bugün stadyumda. Ve kim? Eşim. Onun da bugün ilk maçı. Ne düşünüyorsun? Senin ilk maçın. İlk maçın değil mi? Hadi bakalım. İlk maçın uğru. Bugün Wyoming'in canını okuyacağız. Evet, stada geldik. Şimdi bizim biletimizin nereden olduğuna bakacağız. Büyük nereden gireceğimizi bilmiyoruz. O yüzden biz de şimdi biletimizin nereden olduğuna bakacağız. Ona göre giriş kapısını bulmaya çalışacağız. Gösteri başlıyor.
Evet, stada giriş yapıyoruz şimdi. Biletimizi göstereceğiz. Sonra yerimizi bulacağız. Bando takımını takip ediyoruz. Şu anda herkes stada giriş yapıyor. Yaklaşık bir kırk dakika sonra maç başlayacak. Evet, maçla birlikte ben de size biraz Amerikan futbolunu anlatacağım. N S A A'yı anlatacağım. Burada spora verilen değeri anlatacağım. İlerliyoruz. Evet. Burası sadece öğrencilerin girişi. University of Texas öğrencilerinin girişi. Biz Gate yirmi yedi, yirmi yedi numaralı kapıdan gireceğiz. Oraya doğru ilerliyoruz. Su olur. O güzel. Bedava su. Evet, suyumuzu bedavaya aldık. Stada doğru ilerliyoruz. N S A A, National College Athletic Association, Ulusal Atletik Üniversiteler Birliği, yani spor birliği gibi bir şey. Yaklaşık bin yüz tane üyesi var ve bu bin yüz üyenin içinde on binlerce öğrenci var. Öğrenciler bu sayede bedava üniversite okuyabiliyor Amerikan futbolu oynayarak. Ve şöyle düşünün, bu stadyum yüz bin kişilik ve bir üniversitenin futbol stadı. İnanılmaz bir şey. Spora verilen değer.
İnsanların gördüğü değer harika. Birazdan stadın içine girdiğimizde de göreceğiz zaten. Yani anlatabilecek bir kelime yok gördüklerimi. Şampiyonlar Ligi finali gibi resmen. Ve düşünün, bu sadece liga, ligin bir maçı. Daha üniversiteler yeni başladı, ligler yeni başladı. Ve Super Division'da bile değil yani, profesyonel bile değil. Eskiden buranın en büyük takımlarından biriymiş profesyonel futbol gelene kadar. O yüzden burada Amerikan futbolu olduğu zaman maçlar inanılmaz büyük olay oluyor. Bütün herkes buna kilitleniyor ve maça gelmek için herkes tişörtünü alıyor, yemeğini alıyor, içeceğini alıyor, geliyor. Çok büyük bir ekonomi, çok büyük bir pazar. Sıra neredeyse bize geldi.
And then uh, we may end up going. We probably will post game go to her brother, her uncle's tailgate.
Evet, stada giriyoruz.
I'm sure. I need you to look off inside the bag, please.
İş yaptık. Şimdi yerimize doğru gidiyoruz. Ve çok heyecanlıyız, ilk maçımız. Bakalım, umarım şans getiririz. Bu stadyum şu anda iki bin yirmi üç yılı itibariyle yaklaşık üç yüz elli milyon dolarlık bir değere sahip. üç yüz elli milyon dolarlık bir stadyum ve buranın en güzel statlarından bir tanesi. Profesyonel futbol stadyumu bile bunun kadar büyük değil. Burada üniversite, Texas'ta üniversite futbolu dendiği zaman bütün hayat duruyor. Herkes şu anda akın akın maça geliyor. Ve insanlar burada sadece maç izlemeye değil, bütün gün eğlenmeye de geliyorlar. Gördüğünüz gibi burada barlar var. Oturup istediğiniz gibi içeceğinizi içebiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Keyfinize bakabiliyorsunuz. Yani rahat, güvenli. Kesinlikle pahalı değil. İnsanları kazıklamak için herhangi bir uğraş yok. O yüzden insanlar burada zaman geçirmekten hoşlanıyorlar. Evet, Amerikalıların olmazsa olmazı Texas'a gelirken Texas kovboy botlarını giymeden maça gelmiyorsunuz. Gelirseniz stada alınmıyorsunuz. Desem de inanmayın ama gelenlerin yüzde yetmişi botlarıyla maça geliyor. Burada Texas botları, bildiğiniz gibi kovboy botları çok ünlü. Sorduk kardeşine maça gelir misin diye. O maça gelemem deyince biz de bileti son dakika aldık. Çok da ucuz bir bilet değildi ama nereden izlediğimizi göreceksiniz.
Normal biz New York Yankees maçına gittiğimizde bile bu kadar bilete para vermemiştik. Bayağı pahalı bu bilet. O beyzbol maçı, bu futbol maçı. Stadın en üstünde, en sonunda aldık. Son anda bulduk. Bizden sonra da zaten bütün biletler satıldı. Ve şimdi stadın en yukarısına doğru çıkıyoruz. Ve burada şöyle bir kural var. Kesinlikle kameranı, GoPro'nu sokmak yasak. O yüzden ben arabada bıraktım GoPro'mu. Telefonumla çekiyorum. Ekran titriyor olabilir. Ee, kusura bakmayın. Burası, bu giriş size aşağıda söylemiştim. Şu anda girenlerin hepsi University of Austin öğrencileri. Bunların girişleri burada. Sadece üniversite öğrencileri buradan giriş yapabiliyor. Arkadaşlarının verdiği desteğe bakar mısınız? Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Söyleyecek bir kelime bulamıyorum. Evet, biz yüz on sekizden gireceğiz. Şu anda yüz yirmi ikideyiz. Burada en sevdiğim olaylardan birisi de stattaki yiyecek içecek çok aşırı pahalı değil. Dışarıdan on kuruş, yirmi kuruş, elli kuruş biraz daha fazla. O yüzden burada rahat rahat istediğinizi alıp yiyip içebiliyorsunuz. Rahat rahat, bir sıkıntı yok. Temiz, ucuz. O yüzden eğlenceli. Dışarıdan yemek sokmak, su sokmak her yerde olduğu gibi burada da yasak. Ama burada kurallar bir tık daha sert çünkü kamera, kulaklık hepsinin çok ağır şartları var. Çanta bile getiremiyorsunuz. Çanta bile yasak. Evet, geldik. Ve karşınızda University of Austin Football Stadium. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Sporcular ısınıyor şu anda. Sorry. İnanılmaz. Evet, yerimize oturduk. Stadın tepesindeyiz. Şimdi size tam olarak nerede olduğumuzu göstereceğim. Ama buradan bile harika gözüküyor. Evet, tam olarak buradayız. Stadın en üst kategorisinin en altındayız. Tam girişteyiz. Burada şu anda sporcular ısınıyor. Maça hazırlanıyorlar. Maça doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Eğlenceli etkinlikler var. Ya spora verilen, sporcuya verilen önem şu manzarayı görünce ne kadar çok olduğunu insan rahatlıkla anlayabiliyor. Burada düşünün, şu anda bugün geldiğimiz sadece bir Amerikan futbol maçı ve bir üniversitenin maçı.
Normal University of Austin'in futbol takımı ve bunların hepsi üniversite öğrencisi. Gördüğünüz gibi. Bu çocukların çoğu burada ücretsiz üniversite okuyor. Yetenekleri sayesinde ve takımda oynadıkları sayesinde. N S A A on binlerce öğrenciye ücretsiz burs sağlıyor. Ve bu gerçekten çok çok önemli bir şey. Arkadaşlar, şu ekonominin büyüklüğüne bakabilir misiniz marketin? Bu maç televizyonda veriliyor. Bu maç için Nike tişörtler satıyor. Bu maç için dışarıda kafeler, barlar var. Ve mükemmel bir pazar. Ve bu sadece üniversite öğrencilerin sayesinde gerçekleşiyor. İnanılmaz. Hayatımda ilk defa bir Amerikan futbol maçında bulunuyorum. Ve gördüklerim gerçekten büyüleyici. Merak ettiğim bir şey var. Bu birebir çok mücadele gerektiren bir spor. Temasın hep olduğu, maç boyunca çok yüksek nabızlara ulaşılan ve çok yüksek temasın olduğu bir spor. Acaba bu Türkiye'de olsa maç süreleri Amerika'dakinden ne kadar daha uzun olurdu diye merak ediyorum. Bence en az iki katı daha fazla maç süresi sürebilirdi. Çünkü kavgalar, ayrılmalar, bir daha kavgalar, birbirine kilitlenmeler, sonra bir daha kavgalar bizde hiç bitmezdi diye düşünüyorum. Maç sürelerinin buradakinin iki katı daha uzun olabileceğini düşünüyorum. Tabii Türkiye'de Amerikan futbolu var ama bu kadar çok fazla büyük bir pazara sahip değil. Umarım ilerleyen yıllarda daha da gelişir, daha da büyür, daha çok insana hitap eder. Daha çok öğrenci, e, bu sayede ücretsiz okur. E, gerçekten çok büyüleyici bir şey. Yani buradaki çocukların hepsi, neredeyse tamamı, e, üniversitelerini, e, ücretsiz okuyorlar. Yaklaşık yüz binlerce dolardan bahsediyorum. E, özgüvenleri kendine geliyor. Topluma iyi bir birey oluyorlar. Meslek sahibi oluyorlar. İsterseler profesyonel olabiliyorlar. İstemezseler mesleklerini yapabiliyorlar. Gerçekten, e, saygı duyulması, takdir edilmesi gereken bir şey. N S A A'den bahsetmiştim ama biraz daha derin bahsedeyim. N S A A yaklaşık yüz on yedi yıllık bir dernek. bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz yedi yılında kuruldu. Düşünün, yüz on yedi yıldır bu üniversite derneği birliği var. bin yüz üyesi var demiştim. Bu bin yüz üye, e, üniversite arkadaşlar. bin yüz tane üniversite var yaklaşık buraya kayıtlı. Ve düşünün, profesyonel N F L değil. Bu sadece N S A A, üniversitelerin oluşturduğu bir turnuva, bir lig. Birden fazla ligi var. Division bir, Division iki, Division üç, Subdivision bir, Top on iki. University of Austin, e, Top on iki'de yanlış hatırlamıyorsam. E, isterseler profesyonel olabilirler ama bir üniversite takımının oraya çıktığını bilmiyorum var mı? E, ve bence bu atmosfer şu anda, e, Fazlasıyla yeterli bulunduğu lige. Bunun hakkında uyarılmıştık. Bu patlamalar çok olacak diye söylemişlerdi bize. Kişilik stadın neredeyse tamamının dolması bekleniyor bugün. Gördüğünüz gibi şu anda gün batımı, çok güzel bir görüntü. Gerçekten harika bir an. Burada olmaktan çok mutluyum. Bu anı tecrübe etmekten çok mutluyum. Ee, sporun insanlar üzerindeki olumlu etkisini görmekten çok mutluyum. Mükemmel bir şey. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar, maça başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip görmek istediğiniz videoları da aşağıda yorumda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. N B A maçlarına gideceğiz, futbol maçlarına gideceğiz. Sürprizlerimiz devam edecek ama kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Maç başlamak üzere, hep birlikte maça doğru gidiyoruz. Yeni fark ettim. Rakip takım tribününün tam yanındayız. Yani iç içeyiz ama kavga çıkarsa ilk sırada biz varız. Frontline'dayız ama güvenlik görevlileri de burada. Bizi hazır halde bekliyorlar savaşa. Evet. Bando takımı geldi. Gösteri başlıyor.
Feet Longhorn fans, here comes the show band of the Southwest. Your band is led onto the field by drum major Paul Boothman and feature twirler Hayden Metry.
Tamam, hep çek.
Texas, fight! Texas, fight!
Üniversite öğrencileri gerçekten inanılmaz. Evet. Ve Texas Longhorn sembolünü yaptılar. Boğa sembolünü yaptılar. İnanılmaz.
The colors are presented.
Rakip takım sahaya çıktı. Birkaç yüz kişi alkışlıyor ama bütün stat yığılıyor.
Texas! Texas! Texas!
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Buradan sonra sizi maç görüntüleriyle bırakacağım. Ara ara maçlardan görüntüler vereceğim ama hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ball carrier number four, Carson Watts on defense.
Bu hamleyi Türkiye'de yapsaydılar ne olurdu acaba? Çok merak ediyorum. Ve boğa geldi.
fifteen!
Nerede bu ya?
And twenty-two,